Evet arkadaşlar, bugün sizlerle, ana bu ne ara geldi? Neyse. What is this is this? Ha. Ben dedim bu nedir? Ateşi ateşimiz. Ne olabilir? Ateş. Oh my god, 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 god. Evet. Tomorrow, my god. Oh my, oh my god. Evet. Bugün hatta durun ya. Bugün sizlerle ee, Ice Scream oynayalım. Bana bunun taktiklerini de öğretirsiniz. Çok sevinirim. Hiç oynayamadım. Yani çok biraz zor. Ee, eğer bu oyunun bana şeyini gösterirseniz çok sevinirim. Oh my god. Şu anda tam ne yapacağımızdan tam olarak emin değilim ama evet. Böyle bir yüzü var. Çirkin bir yüzü var amcamızın. Ee, ben bunun bir birkaç yerini gördüm. Şu oğlanı kurtaracağız. Ay şöyle, şöyle bir yapayım. üç oynuyoruz bu arada. Bu üç. G T A baştaki eve benziyor. Şu odaya mı girecektik? Sanıyorsam buraydı. Sanıyorsam buraya giriyorduk. Yok. Burada bir yerde olmalıydı anahtarımız. Evet, bakın buradan. Bizi görmemesi lazım. Ee, hemen bir. Ee, acaba o not çantasıyla ne yapılıyor çok merak ederdim ben.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump chubby ones. I'm going to find me some chubby kids and we're gonna make some ice cream fun. <laughs>
Niye kapanmıyorum? Da. Şimdi ben bunu tam olarak bilmiyorum ama yorumlara yazarsanız sevinirim. Mesela şu. Ha. Şimdi next stop nereye gideceğiz? Şimdi tam olarak nereye gideceğimizi bilmiyorum. Kaos diye bir yer gösterdi. Kamping'e mi gideceğiz? Tam olarak bilmiyorum. Ee, gerçekten tam olarak hatırlamıyorum ya. Buraya mı gideceğiz? Bir daha bakabilir miyim? Look. Left button window remember. Abi nereye gideceğiz ya? Metroya mı gideceğiz? Burada ne yapacağız? Update mi? Ha. Evet, tabii bunu biliyorum. Ee, pa puzzle diyeceğiz. Gizemli dondurmacı. Neredesin? Şöyle geçelim. Sanıyorsam buralar. Tam bilmiyorum arkadaşlar. Yorumlara yazın. Nasıl bir oyun? Tamam. O bizi göremiyor ki zaten. Hani görüyor ama yakalamıyor. Abi gizemli dondurmacıdan önce bir kaç. Ha, ben buraya çukur kazmışım. Romeo mi? Abi ben bu oyunu tam olarak bilmiyorum ki. Bak bak bak. Yerden gidiyor. Ne gelmiş? Abi ben bu oyunu tam olarak bilmiyorum ki. Bana seçenek bile sunmuyorsunuz. Ice cream. Gel. Gerçekten bu oyunu bilmediğim için kızmayın. Abi burada bir çukur daha var. Revon mu? Revon mu? Revon ya.
Şu anda arıyorum ne yapacağımı. Ee, çok bilmem. Abi sen de bir şöyle bir yürüme, ürkütüyorsun ya. Ya ama. Aha. Bir ya bir çekil. Ya sıkıştım kaldım ya. Ya bir çekilsene. Geçiyorum. Ya bir çekil abicim. Al yerini unuttum. Gel. Buradayım ha. Ya abicim ne istiyorsun, bir dur. Ben bu oyundan çıkarım be. Arkadaşlar özür dilerim de biz hadi şu oynayalım. Ürkütücü bir oyun. Bir dakika. Beyler benden oynamak istiyorum. Ben oynamam abicim seninle. Sen kötü oyna. Bunu mu oynasam yoksa Minecraft yani mine... Ben bundan çıktım. <laughs> Çık çık. <laughs> Çok kötü bir oyun. Ha. Ne oynasam arkadaşlar, şu anda düşünüyorum. Dükkandan da bir elmas elmas bana gönderilmiyor. Ayıp ayıp. Elmas gönderir insan. Ee, yirmi dörde geçiyorum ben. Mesela görev ne var? Yani görev de çok değil de. Hadi ben sizler için bir Minecraft atayım be. Hadi be. Hadi Minecraft, hadi Minecraft. Yani Minecraft. Biraz geç açılıyor ama. Yani elimden geleni yaptım bu arada ben. Ice, Ice Train'de. Çok zor bir oyun. Ne olursun nasıl oynandığını bana yazın yorumlara. Çok isterim. Hayatta kalma, bu benim tasarımımdı. Arkadaşlar bunun sürmesi çok çok fazla oluyor. Ben bu e, yüklenince geleceğim. Evet arkadaşlar, Minecraft'tan e, şeye girdim. Oba baba. Ne oldu? Ya abi bir çekil.
Alın. Neredesiniz ki? Ya. Yeni de o. Hiç sevmem etrafı düzgün kirletmeyin. Şimdi bir şey yapacağım. Hayatta kal kalma. Ya abi okçu var ama okçu. Bende ok falan var mı ki arkadaşlar? Ee, ok ok ya hadi. Yani hmm, ben de bunlardan hmm, var. Yay, ok. Dört okla yaşayabilir miyim? Ama orasını bilmiyorum. Ok tamam. Ok. Abi gözünü seveyim. Ben size ateş edemem ki. Ha, bizimle vurma tarzımız böyleymiş. Nereden vuruyor? Ba. Ya abi ya. Bu ne biçim bir oyun? Ee, hadi hadi abi hadi hadi vur şuna. Abi vursana ya. Of of. Biçim yok mu? Var. Ya. Hadi ya hadi bakın sizler için gerçekten kırmak istemiyorum size. Bu Brawl Stars atalım hadi. Ay çok zor ya bu oyunlar çok. Lap içine yok Migros var. Lap içine yok Migros var. Lap içine yok. Arkadaşımla konuş, arkadaşımla oynayacağım şu anda. Evet hazırım diyorum. Benim büyük ihtimal arayabilir arkadaşım çünkü hep arardı. Hadi arkadaşım hazır demiyor, o yüzden ben çıkır, çıkacağım. Hadi biz maça geçelim. Evet. Ben bir, hadi bir Brawl Stars atalım be. Bir Brawl Stars. Ya keşke canlı dersler başlaması, hiç sevmiyorum. Ama seven de var aramızdan ama dünyanın hiç sevmediğim şey canlı dersin başlaması. İki buçuğa yaklaşıyor şu bugün. Korona, Covid'den dolayı.
Hiç canlı derslere girememiştik. Öğretmenim ben hiç sevmem. Sergen bu arada. Öğretmenim beni tanır mı bilmem. Öğretmeni artık hiç sevmem. Öğretmenimi hiç özlemedim. Öğretmenimi hiç sevmem. My God. Aa, Colt. Colt bittin sen Colt. Abi bak bu burada varken oynanma. Abi ondan kaçacaksın. Altın yağmur erkene. Dört tane ana verdi. Hadi bir daha. Biliyorum. Kafamızı yoruyor. Brawl Pass için jeton verir. Brawl Pass elmas verirdi de. Brawl Pass yok ki. F O A W D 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 D. O dilleri yesinler. Ben niye öldüm acaba? Abi bir mi? Abi bir tane mi verdim bunun için? Oh my god, test test. Arkadaşlar şu anda şunu söylemenizi istiyorum. Oh my god dediniz ve duydum. Limon istiyorum. Şu an ağzım sulandı hissettim. Gerçekten şu an ağzım sulandı limon deyince. Ben limon yiyeceğim. Bu arada cezalı oyunların gelmesini istiyorsanız e, cezalı oyunların gelmesini istiyorsanız sadece yeter ki hiçbir şey yapmayın. Hadi benden size bir bedava bir cezalı oyun gelecek bugün. Ama nasıl? Ama bak işte konuya dönelim. Nasıl cezalı? Limon cezalı. Hatta şimdi önünüzde limon yiyeceğim.
This is my dizi. Bakın şurada bir savaşma oluyor. Tahmin etmiştim. Büyük ihtimal bunun arkadaşı kalmadı. Evet. Bunu da öldürek bitiyor galiba. Aa, keşke hemen öldürseydik. Hayır, yenilme. Yenilme. Ona yenilemezsin. <laughs> Yes be, yenildi mi? Yenilmedi. Of, ben çıldırdım biraz. Altın yağmur et yeri. Hmm, otuz iki tane ver. He. Evet arkadaşlar, şimdi gözünüzün önünde limon yiyeceğim. Biraz daha büyülüyorum, bilmiyorum. Ama ben limonu alıp geleceğim bugün. E, hatta bu videoyu şu anda e, YouTube'a bıraktım. E, şimdi limon videosu çekeceğiz. Hazırız.